Ağamıza ve A adayımıza başarılar diliyorum diyor. Ağalık ihalesinden çekiliyorum. dört yüz bin T L teberrüde bulunuyorum diyor. İbrahim Şen'le bir alkış istiyorum.
Teşvik iki boyu pehlivanları puanlama saatiniz gelmiştir.
İbrahim abi onu beş yüz yapabiliriz belki. beş yüz. Bir alkış istiyorum, alkış. İbrahim abi hakkını helal olsun. Sağ ol. Evet, TÜRSAB Başkanı Mehmet abi seni yıllardır tanırım. doksan sekiz, ben de Manavgatlıyım abi o esnada. Beş Konak Yeşilbağ'dan. Bana kızıyorlar oğlum hep Elmalıyım diyorsun. Niye Manavgat'ı demiyorsun? Bugün açıklayacağım dedim. Ben de bir sizin evladınızım. Mehmet abiyi de çok iyi tanırım. Size de çalıştığım yıllarda çok değerli şahsıyla tanışma imkanı buldum. TÜRSAB Başkanı Sayın Mehmet Uslu'nun yanındayım. Mehmet abi o kadar övdüm ya. iki yüz bin lirayla kaçılmaz bir dakika. Dur, dur. Evet, TÜRSAB Başkanımız Mehmet Uslu iki yüz bin lira teberrü diyor da onu üç yüz yapalım mı? üç yüz. Daha mı yukarı? beş yüz mü? Ama alkış gelmiyor. Mehmet abi duyamıyor diyor. yüz olsun, beş yüz mü olsun? Mehmet abi sen ne dersen o. Tamam. Mehmet abi adını koyalım Mehmet abi. iki yüz olmaz. üç yüz. Evet, üç yüz bin lira teberrüyle çekiliyor. Kendisine kocaman bir alkış istiyoruz. Evet değerli güreş severler, kıymetli konuklar. C V Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi iki bin yirmi beş yılı birinci etabı, on ikinci geleneksel Manavgat Belediyesi Yağlı Pehlivan Güreşleri Ağalık ihalemiz, oteller zinciri sahibi, on iki yıldır bu er meydanlarında ağalık alan güreş bir hafta otellerinin kapılarını güreşçilere, gü-, güreşçi yakınlarını açan gariban babası Sayın Hasan Özden Ağam. Şu an tek rakibin on iki yıldır olduğu gibi yine sensin. Bir alkış yapalım. Evet. Hasan Ağam on iki milyon yüz yedi bin T L'ye ihale ediyorum. Bir. İhale ediyorum. İki. İhale ediyorum. Üç.
Baba senin olduğun yerde millet elini cebine bile atamaz. <laughs> Allah razı olsun. O yüzden ihale ediyoruz. O yüzden hani bir, iki, üç diyoruz ya, biri de hop ben de ağla varım de, demesin diye ihaleyi yaptık. Evet değerli güreş severler, görüyorsunuz on üçüncü yılında yine de mütevazılığı kimseye bırakmıyor. Cazgırım sadece A adaylarına değil, er meydanına gelen kıymetli seyircilerin arasından da A adayı çıkabilir. O yüzden onlara da sor diyor. Bu anlamda değerli ağamı şöyle coşkuyla alkışlıyor. Ağalığı hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Değerli güreş severler, kıymetli konuklarımız, Tozkoparan boyunda final. Antalya Kaş Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Halil İbrahim İyili adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Kaş Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Sayın Ahmet Yunus Yiğit adına güreş yapıyor. Süleyman Tufan, Antalya Kaş. Serik Gençlik Merkezi adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Serikli iş adamı Sayın M K Bozkurt Yapı sahibi Kadir Bozkurt adına güreş yapıyor. Ramazan Berk Kurtlar, Antalya Serik.
Sayın Başkanım, sizleri de er meydanına rica ediyorum.
Final müsabakasını Antalya Kumluca bölgesi hakemlerimizden Musa Orman Hocam yönetecektir.
Alkışlarınızla.
Arz ederim. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlar hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Evet Cazgırım, ben bu ağalığı, bu ağalığı, bu ağalığı çok değerli ailem ve Manavgat adına ve bu atasporu güreş gelecek nesillere aktarılsın diye alıyorum diyor. Bu anlamda değerli ağam Sayın Hasan Özden'i şöyle coşkuyla alkışlıyoruz. Evet, ağalık kemerini hemen getirelim. Az önce de dile getirdim, bu ağalığı ben çok kıymetli ailem ve Manavgat'ım adına, aynı zamanda bu atasporumuz gelecek nesillere taşınsın diye alıyorum diyor. Bu anlamda değerli Hasan Özden ağama hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet değerli güreş severler, kıymetli konuklar, ağamızın duygularını almak üzere mikrofona davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Ağam. Cazgırım, konuşmak senin işin, ağalık benim için. Benim işim. Bu anlamda duygularımı az önce söyledim. Bu Dualı Çayır er meydanlarında yiğitler, yiğitliğin, Türklüğün, mertliğin, cesaretliğin simgesi. Bu simge gelecek nesillere aktarılsın. Tek gayemiz bu ve bu güzel organizasyonu tertip ve komite eden Manavgat Belediye Başkanımız Doktor Operatör Doktor Sayın Niyazi Nefi Kara'ya teşekkür ediyorum. Bu güreşe emeği geçenlere, paydaşlara teşekkür ediyorum. Yine on iki yıldır bu güreşin yapılmasında emeği geçen önceki dönem belediye başkanımız Sayın Şükrü Sözen'e ve tüm paydaşlara, yine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş'e ve tüm paydaşlara şükranlarımı sunuyorum diyor. Evet, güreşlerimizi lig standart, standartlarına ulaştırdığından, birinci lige çıkardığından dolayı Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş'e ayrıca teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum diyor. Ağamızı şöyle coşkuyla alkışlıyoruz. Davulcular vur.
Ayak boyu pehlivanlarımız salona atlanmak üzere er meydandaki yerinizi alınız.
Evet, kıymetli ağamızı coşkuyla alkışlıyoruz.
Ayak boyu pehlivanlarımız final müsabakalarınızı yapmak üzere er meydandaki yerinizi alınız.
Ayak boyu pehlivanı Volkan Bilgin çok aceler meydanına.
Evet, davulcular.
Evet değerli güreş severler, sevgiler seyirlik değil ömürlük olsun. Dostluklar pazara kadar değil mezara kadar olsun. Kıymetli ağam Sayın Hasan Özler, bir gün ağlarsan o da sevinç ve mutluluktan olsun. on üçüncü kez bu er meydanında ağalıklar aldı. Bu ağalık öncelikle çok kıymetli şahsınıza ve çok değerli aileniz Özler ailesine ve Manavgat'ımıza, güreş camiamıza hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, ayak boyu güreşlerinde final müsabakası. Balıkesir Savaştepe Belediye Başkanımız Sayın Ali Koyuncu adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Melih Medikallerin sahibi Sayın Zeki Arslan adına güreş yapıyor. Fırat Bozca, Balıkesir Savaştepe. Tokat Zile Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sargın adına güreş yapıyor. Volkan Bilgin, Tokat Zile. Final müsabakasını Antalya bölgesi hakemlerimizden Akif Ülker hakem hocamız yönetecektir. Arz olunur. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet değerli güreş severler, şu anda er meydanımızı geleceğe sağlıklı gençler yetiştiriyoruz diyen Antalya Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Yavuz Gürhan er meydanımıza teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Deste orta boy ve deste büyük boyda final müsabakası yapacak olan pehlivanlar pehlivan giriş kapısında hazır olunuz. Sağlık görevlilerimiz lütfen er meydanına.
Deste orta, deste büyük boy final müsabakası için pehlivan giriş kapısında bekleyiniz. Deste orta, deste Deste büyük boylar. Aydın aslanlar.
Davullar, saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, deste küçük boy güreşlerinde birinci final müsabakaları. Antalya Döşemealtı Belediye Başkanımız Sayın Menderes Dal adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Akkaya Camlar sahibi Sayın Yalçın Akkaya adına güreş yapıyor. Oğuzhan Süleyman Sunar, Antalya Döşemealtı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Can Ergen, Ordu Ünye. Final müsabakasını Antalya bölgesi hakemlerimizden Arif Kuzu hakemimiz yönetecektir. Arz olunur. Pehlivan, pehlivan, şarkı oldun, türkü oldun kavalımda sazımda. Pehlivanlık senin alın yazında, kaderimin baharında yazında. Korkma pehlivanım, korkma, meydan şen olsun. Bu senin Ataspor'un yüreğin çatal olsun. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Finale kalan pehlivanlara hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Deste orta, deste büyük boyda final müsabakası yapacak olan pehlivanlarımız çok acele pehlivan giriş kapısında hazır olunuz. Deste orta,
Evet.
deste orta, deste büyük boy final için er meydanında yerlerinizi alın. Haydin aslanlar.
Evet.
Tozkoparan pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Davulcular, Mehter.
Değerli güreşseverler, kıymetli konuklarımız, deste orta boyda final. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Finikeli iş adamı Emin Emlak, Emin Gayrimenkulleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emin Maden adına güreş yapıyor. Barış Kemal Yiğit, Kocaeli, İzmit. Turgutlu Güreş Akademisi Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Ahmetcan Akça, Manisa Turgutlu. Final müsabakasını Aslı Nesli, bu toprakların evladı Antalya bölgesi hakemlerimizden Ömer Eren Hocam yönetecektir. Arz olunur. Allah Allah illallah. Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlar hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Küçük orta küçük boy, küçük orta büyük boyda finale kalan pehlivanlar ve deste büyük boyda finale kalan pehlivanlar pehlivan giriş kapısında hazır olunuz.
Evet değerli güreş severler, yine Manavgat Ziraat Odası Başkanımız Sayın Rasim Metin'e final müsabakasında ve finallerde pehlivanlarımıza yağ sponsor olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Ziraat Odası Başkanımız Sayın Rasim Metin'e bir alkış istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, ezan.